Gökyüzünde neler oluyor böyle be anne? Bu yağmurlu havalar neden hep soğuk? Yukarıya bakıyordum, ta uzaklarda sessizlik vardı. Tam anne diyecektim, masmavi bir bulut yandı. Sonra kırmızı, sonra da simsiyah oluverdi birden. İşte bu gürültü o zaman geldi anne. Ya gözlerim bulutlara değerse benim? Islanırsa kirpiklerim? Sen yoksun, ya üşürsem, acıkırsam, ağlarsam yatağımda. Rüyamda görüyorum, başka gün gelmiyorsun. Özledim çok. Boynuna atlasam olur mu anne? Babam seni soruyordu dün. Seviyormuşum mu seni? Seviyorum hem de çok, dünyalar kadar dedim. Küsüp gittiğine kızmış. Gelse ya dedi. Ben hiç seslenmedim. Önüme baktım. Sustum. Ama o siyah bulutlardan çok korkuyorum. Ne olursun gel artık. Beni hiç, hiç yalnız bırakma anne. Beni hiç yalnız bırakma anne. Yalnız bırakma anne. Şiir Ahmet Karakaptan.